Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Elazığ yarışları ile ilgili tuttuğum birkaç isimden bahsedeceğim. Elazığ sezonu başladı artık. Şanlıurfa haftada bir güne düştü. Elazığ var. İlerleyen süreçlerde Diyarbakır programları da başlayacak. Elazığ sezonu da mesela geçen sene şu şekilde başlamıştı. Hiç unutmam. Genelde kaçan atlar kazandı. Çünkü pist ağır oluyor Elazığ'da. Yani yeni başladığında pist ağır oluyor. Bu Urfa için de geçerli. Genelde öne düşen atlar yarış kazanıyorlar. Geçen sene en azından ilk haftalar çoğunlukla o şekilde olmuştu. Ben yarın özellikle kaçan atlara dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Çünkü kaçan atlar, liderlik hamlesi yapan atlar ya da önde istediği tempoyu kuracak olan atlar mutlaka başarı sağladılar. Mutlaka bu detaya dikkat etmenizi önereceğim. Kurgumun tamamı videolu bir şekilde kendi WhatsApp grubumda olacak. Bilgi almak isteyenler aşağıda zaten numara bırakacağım. Ben de sizlere buradan birkaç isimden bahsedeceğim. Şimdi yedili plasenin ilk ayağında ben 3 numaralı Saha Kraliçesi tarafındayım. Evet, Elazığ pistinde ilk kez koşacak ama yani son koşusunda Balberf'in liderliği almakta ısrarcı olmuştu. Liderliği alamadı. O yüzden beklentiyi karşılayamadı. Zaten Saha Kraliçesi kaçarak başarılı yarışlar koşan bir isim. Burada kağıt üstü iki tane rakibi var. Biri Kaçar Ülfet, öbürü de Mahmelek. Ben Saha Kraliçesi'nin liderliği zorlanmadan almasını bekliyorum. Çünkü 1500 Elazığ'da tam virajın üstüne denk geliyor. İki kulvar çekmişsen liderliği alacaksın. Israrcı kim davranır diye bakıyorum. Aşağıdaki bir isim ısrarcı davranacağını düşünmüyorum. Belki Kaçar Ülfet bir hamle yapabilir ama Sağ Kraliçesi en azından yedili plase için ideal bir isim olduğunu düşünüyorum. Şimdi altılı ganyanın ilk ayağında dediğim gibi kaçan atlara biraz öncelik verdim. O yüzden 7 numara Hawkeye mutlaka olsun. Yarın AGF'nin ilk sırasında da çıkabilir Hawkeye. Evet, mesafe bir tık uzun ama liderliği kulvar avantajıyla alır. Mehmet Taşkaya zaten Elazığ'ın simgesi, yani öyle söyleyeyim. Elazığ'ın simgesi bir adam. Hawkeye'la liderliği alacak. Kafamdaki tek soru işareti bu at, erkeklerle yanlış hatırlamıyorsam, demin de bakmıştım. Yanlış telaffuz etmeyeyim. Aynen, erkeklerle ilk kez koşacak. Yani bunu kestiremedim. 1500 belki bir tık uzun gelebilir ama liderliği net alacağına eminim. Tabi sağlıklı bir çıkış yaparsa. Çünkü bir kez Elazığ'da bu at sağlıklı bir çıkış yapmadı. Ondan bir tık endişeliyim ama 7 numara Hawkeye mutlaka oyunlarınızda olsun. Günün 5. koşusunda 4 numaralı Quattro diyeceğim. Quattro'nun da Elazığ performansı iyidir ki İshak Yavuz'la yarış da kazandı Quattro. Liderliği Alma anlamında ısrarcı olabilir. Yani ille de gideceğim diyecek atlar yok. İshak Yavuz liderliği alır. Almasa da olur. Yani önüne bir at alır. Onun arkasında da bekleyebilir. En azından ben mesela şöyle bir şey diyeceğim. Son Adana yarışında bu at çok sürprizdi yazmıştım. Ya bende vardı Quattro son yarışında. Şimdi Elazığ seven bir Quattro'yu mutlaka yazmanızı tavsiye ediyorum. Altını çiziyorum. Yani ben bir at söylüyorum. Yani söylememe rağmen genelde alta yorum geliyor. Ama altını çiziyorum. Tek adayları değil, tuttuğum atları paylaşıyorum. Hani herkes paylaşıyor ya, o açıdan tekrardan hatırlatmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Günün 6. koşusunda Elazığ pistini seven bir numaralı Ferhat kardeş diyeceğim. Yani Ferhat kardeş de benim yıldızım barışıktır. Yani kazanmış olduğu iki Elazığ yarışında da yani kaymağını yediğim bir at. Son Diyarbakır yarışında son ayakta koşuyordu. Yani yalan olmasın, altılım 5'te kalmıştı. İlk ayakta yatmıştı. 5'te kalmıştım. Yani bir şeyini bulamadık. İkilisini de bulamadım. Ama Elazığ sever. Dinçlikle etkili yarışta koşup kazanmışlığı da var. Liderlik hamlesi gelir mi? 8 kulvar dıştan çıkacak. Biraz dezavantajlı başlayacak ama ben Yusuf Cengiz'in ısrarcı olabilme ihtimalini düşünüyorum. Yani olmasa bile önüne bir at alsa virajda onu atlayıp arkadan gelecek isimlere direnebilir bir numara Ferhat kardeş. O yüzden bir numaralı Ferhat kardeş mutlaka oyunlarınızda olsun. Günün son koşusu 1700 metre, uzun bir mesafe. Yani burada ön tarafa hamle yapacak çok fazla isim var. Zor bir koşu yani, burası mesela 3 at 5 at geçilecek bir yarış değil. Yani AGF'nin ilk sıradan atı da gelebilir. Son sıradan da at da gelebilir. Yani açıkçası burada 5 numara Foça Storm mutlaka olsun. Geçenlerde demeyeyim de bayağı bir oldu gerçi de Foça Storm'dan artık vazgeç dediler. Şimdi Elazığ'a bakıyorum, pist ıslak olabilir. Çünkü bugün ve yarın gün içerisinde yağış da görünüyor. Islak pisti bu Foça Storm sever. Süratli gidecek yarışta gelip son sözü söyleyebilir. Foça Storm mutlaka olsun. Kurgumun tamamı dediğim gibi kendi WhatsApp grubumda olacak. İletişim numarasını aşağı bıraktım. Herkese oyunlarında bol şanslar diliyorum.